Giydiren ekip de ekip ha. Bak adam, buralar insan değil. Bir geldi hepsini kovdu.
Abi bir sürü polis var.
Dalga geçiyor.
Bomba imha ekibi geldi. Diğer polislerin hiçbirisi dağıtmamışlar halkı. Hemen dağıttılar halkı.
Onlar işi bilen adam çünkü ne olacağını biliyor.
Nasıl eğitim almış bunlar çok ilginç.
Ya orada bomba varsa elindeki camlar gider.
Camlar gider.
İşte biraz sonra
Bu
Patlar yani.
kasasını çıkarmazlar.
binadakiler de tehlikedeler ha.
Bomba patlarsa gerçekten camlar.
Farkında değiller. Yaklaşınca biz arkaya kaçarız.
Bomba imha ekibi şu anda teçhizatını giydi.
Mustafa git sen yeni.
Tam takır.
Bunlar bekar, bunlardan bir şey olmaz.
Astronot gibi oldu ha. Bak adama bak. Astronot gibi.
O yüzden camı açma kırılmasını
Bak oradaki kalabalık yakın aslında ya, biliyor musun?
Hayır. Tabii o sesin şeyinden, şiddetinden cam patlar.
Abi orada bak 100 gram varsa burada cam kalmaz.
İte doğru patlar.
500 gram varsa hepimiz olur.
Evet, bomba imha ekibindeki görevli polis memuru
Bak sakın yok. Bütün o demirler sağa sola çarpacak. Bu alüminyum.
şüpheli paket çantaya doğru şu an ilerliyor. Metrobüs durağında bulunan şüpheli çanta.
Ya arkaya git, harbiden sen Mustafa git sen git. Git git oğlum, harbiden git, şaka değil ya. Keşke patlamasın da patlarsa biz bilir. Hatta karşı camları açmak lazım, bak.
Şu an çantaya 3-5 metre kaldı.
Abi gitti adam, kişiye git oradan kişiye.
Çantaya doğru gitti.
Bismillahirrahmanirrahim. Kim var? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dua okuyun arkadaşlar, bir bomba falan olmasın. Bütün trafik kilit şu anda. Hem geliş hem gidiş. Yarım saattir herhalde 5-10 kilometreyi geçmiştir trafiğin.
Defter mefter kağıt kalem çıkıyor. Hepsini atıyor adam sağa sola.
Ya dalgın bir vatandaş bıraktı ya muzur birisi bıraktı.
O kırmızı donlar çıktı, iyi. Buraya saklamasın. Çok alengirli bir çanta. Lan nerede? Duvarda diyor.
Şu anda çantanın içerisinden bir takım poşetler, bir takım materyaller dışarı çıkartılmakta.
Zoom yap, zoom yaptı mı?
Anca bu kadar zoom yapıyor ya.
Tamam.
Herkes merak içinde.
Yok.
Değil mi? Bir dakika dur.
Polis memuru şu anda çantanın başından uzaklaştı.
Bir şey yok demek.
El işareti yapıyor.
Bir bok yok demek ki. Hadi geçmiş olsun.
Herhangi bir şey yok gibi.
Bir şey yok. Tıraş tıraşa bağlı bir.
İstanbul Metropolü'nün göbeğinde, Cevizlibağ'da
Tamam soyunuyor.
muhtemel bir tehlike atlatılmış gibi. Yavaş yavaş trafik açılmaya başladı.
Ondan sonra tedbirli. Hadi geçmiş olsun.